Eylül, MasterChef'e gerçekten geri mi dönecek? Peki ama neden? MasterChef tarihinde bir ilk. Eylül gerçekten ana kadroya elenmesine rağmen yeniden mi dönüyor? Çarşamba günü yapılan eleme tekrardan mı yapılacak? Pota tekrardan mı çekilecek? Peki bunların hepsinin sebebi ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta veda eden isim Eylül oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te uzun süre kalmalı mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Eylül'ün gidişi aslında çok da sürpriz olmadı. Çünkü performans olarak yavaş yavaş gerçekten gerilemiş, diğer yarışmacılar kendini geliştirdikçe ve başarısız yarışmacılar gittikçe gerçekten artık sıranın yavaş yavaş Eylül'e geldiğini hissetmiştik. Eylül seveni olduğu kadar sevmeyeni de olan bir yarışmacı. Bugüne kadar herkesin gidilişine genellikle üzülünürdü. Lakin yorumlarda gördüğüm kadarıyla herkes Eylül'ün gitmesinden memnun. Ta ki Acun Medya dışında. Bildiğimiz gibi reytingsel olarak yerlerde ve MasterChef gelmiş geçmiş en kötü sezonunu yaşıyor. Ve ne olursa olsun kavgasıyla dövüşüyle Eylül reytinglere bir katkı sağlıyordu. Ve Eylül'ün gidişinin reytingleri daha da düşüreceği iddialar arasında olduğu için Acun Medya'nın bir hamle yapacağı iddialar arasında. Ve Eylül'ü tekrardan ana kadroya dahil edip kaosu iyice arttırıp reyting rekorları kırmayı düşünülüyormuş. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen Eylül'ü tekrardan ana kadroda görmek ister misin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.